Eka, sana bir görev veriyorum. Bak az önce burada oturan bir arkadaş anahtarını düşürmüş. Anahtarı alıyorsun ve sahibini bulacağız. Al bakalım. Şimdi o değil. Büyüklere soracağız. Yürü bakalım. Sor bakalım bunlara anahtar düşüren var mı diye. <coughs> Ablaya sor. Anahtar düşürdünüz mü? Yok, onlara değilmiş. Yürü. Gel şu ablalara soralım. Anahtar düşürdünüz mü diye sor bakayım. Güzel. Şu ablalara sor. O, yok. O da değil. Tamam, yürü diğerine sor. <coughs> Burada az önce kim oturdu fark ettiniz mi hiç? Ha, okey. Yürü bakalım, başkalarına soralım. <coughs> Yürü devam et, sor bakalım. Sor. Yok. Yok. Yok, güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
Güzel.
Demin orada bir adam, kadın ayağa kalktı. Bunu orada unuttu, ben gördüm.
Nasıl bir kadın veya şey?
Şişman böyle iri yarı bir bayan. Baktı ve onu anahtarı arar oradan arar.
Yok, buralarda görebiliyoruz mu onu?
Burada o çocuğunu oynatıyordu.
Eka? Evet, güzel. Göreve devam et babacığım.
Şu ikinci yerde buldum.
Ha, aynen.
He, oradaydı bayağı.
Şunlardan biri olabilir mi? Şunlardan biri mi? Yaşlı mıydı?
Yani çok da yaşlı değildi ama 50 yaşlarında biri gibiydi.
Ertuğrul. Gel bakalım bir de şuraya.
Bir bayan, nasıl
Kot pantolonlu. Evet.
Abi bu ne?
Kamera, telefon. Anahtar kayboldu. Anahtarın sahibini arıyoruz. Şunlara soralım bakalım. Anahtar kaybeden var mı?
Anahtar kaybeden
Yok, şurada oturanlara.
Ne sebep çeken abi?
Ne?
Niye?
Ne yapmak istediğini ve görevinin ne olduğunu, insanlara nasıl yardım edeceğini öğrensin. O yüzden. Güzel. Ertuğrul. Anladığımız kadarıyla
Bak bak orada bayan var ya.
Hangisi?
Çocukları oynatıyor.
Ha, gel Ertuğrul.
Hani o bayana gidin.
Galiba bulduk bakalım. Şimdi anahtarı arkana sakla. Gel. Gel benimle. Gel. <laughs> Gel benimle. Yürü. Sana güzel bir görev. Şu anda biz ne yapıyoruz? Kaybeden birine yardımcı olacağız. Bir anahtarını kaybetmiş. Ona yardımcı olacağız. Sor bakalım bu ablaya.
Aferin benim oğluma. Bak gördün mü? Aradık taradık, sahibini bulduk. Aferin benim oğluma.
Çok teşekkür ederim.
Aferin benim oğluma. Gördün mü? Şu an ne yaptık biz? Evet, bir insana iyilik yaptık. Koş. Hay maşallah.